O takıma geçti, Hikmet benimsemedi o takımı falan dendi ya. Bana göre tam tersi, Hikmet şu anda çok mutlu. Uçuyor Hikmet şu an.
Bence de mutlu.
Çok mutlu. Neden mutlu dersen Hikmet'i yanlarına aldılar. Adem, Nagihan ve Ayşe. Nagihan aynı takımda sen olmak istemiyordum Hikmet dedi ama biz ayrılmaz üçlüyüz dedi ve kahkahalar attı Nagihan. Nagihan'la şu anda <laughs> Hikmet inanılmaz diyaloglar içerisindeler. Yani ne olduysa bir günde bir anda Nagihan kahkahalar atmaya başladı, Hikmet'e ayrılmaz üçlüyüz falan demeye başladı. Ben size bu masada hani demiştim ya bir şey. Hani dedim bunlar kavga ediyor ediyorlar. O gece biz burada birbirimize giriyoruz. Ertesi gün onlarda hiçbir problem olmuyor. Şu anda Hikmet'le Nagihan arasında hiçbir problem yok. Hikmet, Nagihan ve Adem güzel bir üçlü oldular aslında. Ve kırmızılar şu anda harika gidiyorlar. Ve diğer bir anekdotum Nagihan ve Batuhan. Nagihan ve Batuhan...
Abi şunu söyleyeyim mi?
Efendim.
Nagihan ve Hikmet'le ilgili bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Şuna katılır mısın? Bu ikili, konu değişmesin diye söylüyorum.
Evet.
Yan yana geldiklerinde dünyanın en iyi ikilisi, karşı kutuplara konulduğunda da dünyanın en kötü ikilisi oluyorlar.
Evet. Evet.
Ya bu kadar birbirinden zıt, aynı insanlar ama farklı durumlar yaşanıyor.
Farklılar ama yan yana geldikleri zaman bir saniyede bir anda birbirlerine anormal kenetlenip bağlanabiliyorlar.
<laughs> Allah Allah.
Neden dersen bir gün önce olayları hepimiz gördük abi. Biz rüya falan görmedik herhalde. Nagihan'la Hikmet arasındaki diyalogları, olayları hep beraber izledik.
İzledik.
Ve izlerken de hepimiz dedik ki burada masada da birbirimize girdik. Herkes Türkiye'de birbirine girdi. Nagihancılar, Hikmetçiler. Ortalık birbirine girdi. Herkes şunu dedi, bunu dedi. Şimdi bakıyoruz ki Nagihan kahkahalar atıyor. Hikmet ayrılmaz üçlüyüz. Yani onun için hani oradaki bu kavgalar mavgalar falan böyle hani ilelebet gitmiyor. Yani 10 saniye sonra ha bu güzel bir şey mi? Bence güzel bir şey. Ama özel hayatta ben bu şeylerin olacağına inanmıyorum. Yani özel hayatta sen mesela şimdi birine kavga etsen 10 saniye sonra ha ayrılmaz ikiliyiz canım ciğerim demezsin. Ama orada böyle şeyler oluyor ve şu anda kırmızı takımında bu menfaatine bence. Neden dersen Hikmet'i ötelemediler şu anda. Aldılar aralarına ve Hikmet'e de bir şeyler yapmasını istiyorlar ama Hikmet başarılı olamıyor gerçi oyunlarda şu anda ama yine de Hikmet'i benimsediler. Bu benim hoşuma gitti. Bir nokta daha var yine anekdot dedim.
Ama şimdi bir konu daha açtı, yine onunla ilgili bir şey söyleyeceğim şu an.
Söyle abi sen.
Ben
Ben de bir soru soracağım.
Ben
<laughs> Tamam
de bununla ilgili
diğer şey ama ben bir
bak bir dakika.
Ben de bu konuyla ilgili bir şey
şeye daha gireceğim bak sonra alma beni.
Hayır ya tamam onu
İddialı
Evet.
almayacağım ama şimdi bak güzel konular
açıklamalar, hemen soru getiriyoruz.
Ya evet tamam.
açıyorsun, güzel konular hem Hanzade İhsan da bir şey söyleyecek.
Peki tamam. Bir konu daha açacağım şimdi onunla ilgili de evet.
Tamam açacaksın birazdan ama şunu söyleyeyim sadece.
Tamam.
Hani normal hayatta iki insan kavga ettikten sonra bir daha birbirlerini görmezler abi.
Evet.
Zaten araya bir mesafe girer. O onun yolundan geçmez, selam vermezler, uzaklaşırlar, aynı ortamda bulunmazlar ama Survivor öyle bir yer değil. Burun buruna da gelseler bir gün sonra aynı ortamda birlikte ya aynı takımda ya karşı takımda oyun oynamak zorundalar. O yüzden Bir anda...
Tamam.
Bir dakika Hanzadeciğim, bir bitirebilir miyim izinle?
Evet.
Hanzade bugün çok biliyorum önden gitmek istiyor.
Evet.
Bir roket gibi ona vereceğiz bu izni. O yüzden bazı şeyler hızlıca Survivor'da değişebiliyor diye düşünüyorum.
Tamam da ama şöyle şimdi bak hızlı değişiyor da. Şimdi mesela oyunlarda tabii ki birbirlerine destek olsunlar. Oyunlarda mesela yandan Hikmet varsın, hadi Nagihan, Nagihan varsın, hadi Hikmet takım için. Ama yani çok kısa bir sürede de kahkahalar atıp ha ayrılmaz üçlüyüz falan da demesinler. Yani benim de demek istediğim bu.
Bu kadar uç.
Yani yoksa bu kadar, yoksa herhalde oyunlarda birbirine tabii destek olacaklar. Çünkü oranın raconu o. Eğer sen aynı takımdaysan birbirine destek olmazsan zaten ben burada seni eleştiririm. Ama benim demek istediğim şu. Çok çabuk çok çabuk diğer bir konuya gireyim mi?
Girme. Girme.
O zaman
Sen buna aslında kanlı aşk dersin bu tarz olaylara.
neye? Tabii ama benim aklım kaldı şimdi. Sen diğer konuya sok. Tamam sonra gireyim.
Ay, ama bu konuyla ilgili konuşacağız ama şimdi.
He anladım.
Bu konuyla ilgili döndüreceğiz.
Tamam peki.
Evet, buyursunlar.
İnanılmaz bir noktaya değindi bence Murat abi. Bununla ilgili benim de notum vardı. Bak sana katılıyorum. Normal hayattan daha farklı olduğuna ve aynı 20 metrekare içerisinde bir ömür geçirdiklerine, kavga da etsen yine bir medeni seviyeyi korumak zorunda olduğuna. Ama Furkan, ben bu seneki kadar da anladım ki düşmanlıklar sadece rekabet üzerine. Yani bu arada atılan laflar, yapılan iftiralar ya da suçlamalar ya da ortaya çıkarılan foyalar, artık hangisi ise bilemem. Asla rekabete dayalı değil. Bazen özel hayattan, bazen karakterden, hani oyunsal değil. Ama ne zaman ki yarışmacılar aynı takımda buluşuyor, Murat abi ne dediği çok doğru yani. Biz ayrılmaz bir üçlüyüz noktasına gelip içten kahkahalar. Şov da değil, içten bu kahkahalar. Ben bunun şokundayım. Ben hiçbir Survivor'da demeyeyim, çok iddialı olur. Ama mesela kendi sezonumdan da biliyorum ki gerçekten birbirini hiç sevmeden aynı takımda medeni seviyeyi koruyarak takımsa oyunda evet bravo Hanzade, bravo Furkan noktasında yaşayıp adaya gittiğinde, hani düşmanlık demek istemiyorum ama bu zaten hoş bir şey de değil, ama arandaki negatif enerjinin, anlaşmazlığın, uyuşmazlığın devam ettiğini görüyordum. Ben bunu gördüm, ben bunu yaşadım. Normal hayatta zaten böyle olur ama bu seneki Survivor kadar bu kadar düşmanlığın zirvede, sonra da dostluk hızının zirvede yaşandığı bir sezon hatırlamıyorum yani. Benim bu çok gözüme çarpmaya başladı ve o yüzden ben buna Adem ve Atakan'ı da dahil ediyorum. İnan ki Adem ve Atakan da aynı takımda olsalar biz onları adada sohbet ederken görürdük bence. Bunu yapmaya da bilirler. Survivor'da olsa orası, az metrekarede de yaşasalar o sohbeti, o kahkahayı atmadan da takım arkadaşı olabilirsin. Ben o yüzden ya bu bir eleştiri değil, güzel bir şey tabii ki, neden düşmanlık sürsün dersin bana. Ama hani kişisel fikrim mesela asla öyle olmayı seçmem.
Bu kinden, nefretten bahsetmiyorum. Eğer beni biri suçladıysa bu kadar ağır, ben onun o kadar yalan söylediğini düşünüyorsam ya da ben birine iftira attıysam ya da ben onun bir suçunu olduğunu düşünüp konseyde falan dile getirdiysem sonra da kahkaha atmama çok gerek yok bence. Yani normal hayatta zaten yok ama Survivor'da da bence yok. Bu bir mecburiyet değildi.
Kahkaha kısmını katılıyorum. Murat abi de hemen hemen aynı şeyleri söyledi ama zaten bu ikili de uçlarda yaşayan ikili. Gerçekten normal örnekler değiller bizim için. Bak Nagihan da öyle, Hikmet de öyle. İnan bana yani.
Bir tek Nagihan ve Hikmet değil bu arada. Bak ben diyorum ya mesela Adem ve Atakan'ın bile arasındaki atışma rekabetten kaynaklı gibi. Ama rekabet odaklı atışmıyorlar mesela. Daha farklı konularda atışıyorlar ama aynı takımda görsek böyle bir arkadaşlık doğabilir. Ya da işte aynı şey daha bir sürü ikili için bu sezonda sayarım.
Evet doğar.
Bu sezon resmen bana onu gösterdi. Dolayısıyla bilmiyorum, çok uçlardalar. Bana uçta geliyor yani. Çok da hoş değil.
Ve benim sorum çok şey ya. Murat abi konuya girerken aslında Hikmet'le araları o kadar iyi değil dedi ya. Ben merak ediyorum. Mesela yarın sence kırmızılar kaybederse Hikmet'i yazmayacaklar mı abi? Sana göre.
Hayır, hayır, Hikmet'i yazıp yazmalı deme. Yani Hikmet'i hani ötelemediler.
Bence o bir görüntü.
Benimsediler.
Öyle bir görüntü verdiler.
Ha.
Yani sonuçta gelen misafire sen sevsen de sevmesen de bir hoş geldin dersin, masana oturtursun ya.
Evet.
Bu bizim örf adetimizde de vardır. Hani burada biraz şey var.
Yok, bu onu aştı bence.
Hani takımımıza gelmiş, aha hi derken orada böyle bal börek değiller. Ben orada yani biraz da bu işin doğası gereği hani hoş gelmişsin hadi falan otur ama yarın da kaybedersek yazarız seninle hissediyorum mesela. Ben o kadar bir samimiyet hissetmiyorum onların arasında.
Ya, anladım. Orada haklı olabilirsin. Ama benim gördüğüm yani ben hani yazıp yazma açısından demedim de hani Hikmet'i hani şeydeki gibi bak mesela diğer takımda Hikmet'i çok ötelemişlerdi. Hikmet ötelendi yani şu ana kadar hep ötelendi. Ama şimdi burada bir böyle aldılar sanki Hikmet'i, işte oturdular, konuştular, espriler falan yapıldı. O bakımdan Hikmet'i benimsediler diyorum.
Aslında normalde ne biliyor musun abi? Geç kalınmış bir olay bu. Bu Hikmet daha yani 2-3 hafta önce böyle bir olay gerçekleşmiş olsaydı bugün bayağı bir kırmızı takımın neferi olurdu. Hikmet aslında oraya hani Adem'e, Nagihan'a çok uzak bir karakter değil. Hayat tarzı olarak da çok uzak bir karakter değil.
Geç mi gitti diyorsun sen?
Yani o uyum zamanla ki Hikmet de bu arada Hikmet'in özelinde de şunu söyleyebilirim. Hikmet uyumsuz bir adam değil abi.
Herhalde.
Değil evet.
Hikmet yani bir ortam içerisinde mesela hadi hep birlikte şunu yapacağız dediğimde tamam o da ben de yapayım diyen bir adam. Yani çocuk ruhlu biraz.
Hem çocukluklu hem de yani ben Hikmet'in kalbinin tertemiz olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hani kalbi temiz dev adam. Yani Hikmet'in kalbi sanki böyle bir çamaşır makinesinde yıkanmış gibi, evet.
Allah Allah.
Yani öyle bir kalbi olduğunu hissediyorum ben ama dev adam.
Kaç derecede? Kaç derecede? Çünkü onun derecesi de önemli biliyorsun.
Hiç çamaşır yıkamadım ki, nereden?
Süresi de önemli.
Tabii süresi de önemli, derecesi de önemli.
Belki hızlı.
Çamaşır makinem var ama yıkamadım hiç.
Hiç çamaşır yıkamadın mı hayatında?
Hiç yıkamadım.
Bir kere bile çamaşır yıkamadım.
Vallahi yıkamadım.
Böyle
Abi ne diyorsun ya?
Yemek yaptım, mutfağa girdim ama çamaşır yıkamadım.
tek hiç.
Nasıl ya?
Nasıl?
Makine yıkıyor abi zaten. Hayırlısı programı.
Ay tamam da yani bilmiyorum ben makine nasıl açıyorum.
Sana bir şey söyleyeceğim. Hayatında hiç çamaşır makinesini tuttun mu?
Hiç yok.
<laughs> Ya inanamıyorum şu an.
Ah.
Murat Özer'de inanılmaz bir bilgi geldi ya.
Allah Allah.
Şoktayım.
Tıraş makinesi tuttum da çamaşır makinesi.
Abi sana şöyle söyleyeyim. Tıraş makinesi tabii ki tutacaksın. Abi bak ben sana şimdiden bilgiyi vereyim.
Evet.
Renkliler 30 derecede yıkanır soğuk suda. Beyazları istersen 50-60 dereceye, yani lekesine göre derecesini arttırabiliyorsun.
120'ye kadar.
O kadar değil tabii de kaynatmaya gerek yok da yani ama renkliler ufak derecede yıkanır. Niye? Çünkü şey yapar, hem renk atar hem de küçülür.
Ha, onu öğrenmiş oldum.
Tabii. O soğuk
Ama
Yeni makinelerde yazıyor abi zaten.
suda.
Yünlü yazıyor,
Ben neler
Soğuk suda
spor kıyafeti yazıyor.
yalnız ben tabii ona dokunmamam daha iyi.
yıkayacaksın.
Çünkü dokunup da bozarsam masraf çıkar. <laughs> Onun için beni o toplara sokma, masrafsız giderim.